Hepinize merhabalar arkadaşlar. Gene kiliseye geldik ama içeri giremiyoruz.
Kilise burası arkadaşlar ve biraz önce çok enteresan bir şey oldu şu çatıyla ilgili. Şimdi onu size Batu anlatacak.
Biz geldiğimizde buradaki çatının hala bir kısmı duruyordu.
Evet.
O bir kısmı da sağ olsun bizim gelmemizle birlikte biz biraz fazla ses çıkardığımız için yani çok büyük olmadı ama sıkıntı yapmadı.
Titreşimden ve inanılmaz bir şekilde bu çatı çöktü sevgili seyirciler. Kültür ve Turizm Bakanlığı buraya restore edecekmiş önümüzdeki günlerde. Restore etmeden önce burada ne yazık ki böyle bir şey yaşandı. Şimdi bakın burada size bir şey göstereceğim. Biraz uzaklaştım o yüzden. Gördüğünüz gibi burada Hazreti İsa bize bakıyor. Onlar gözüküyordur. Ve biz şu rampayı tırmandık. İşte o ses zaten sonra geldi. Burada kayaların ve taşların altında çok fazla yılan varmış. Biz o yılanların arasından geçtik. Uyuyorlardı. Bize bir şey yapmadılar.
Arkadaşlar bu nasıl bir baba? Yokuştan düşerken beni orada bıraktı. Kendi gitti geziyor. Ben orada böyle kaldım, düşüyordum.
Yukarıda yılan arkadaşlarla çay içiyorduk. Onlar çağırdı. Evet, değil mi? Öyle bir baba ki. Evet sevgililer, yine dediği gibi Batu'nun giremiyoruz. Burada bir kedi var. Bir şey yiyor şu anda. Çöpten bir şey buldu, yiyor. Şimdi çok enteresan bir şey.
Saldırmaz mı?
Burada bir yazı var değil mi Batu?
Galip yazıyor.
Kim bu galip?
Senin baban da gibi.
Evet. Bakın işte kilisenin üst tarafı yıkılmış. İç tarafı yıkılmış. Camları şeylerle kapatılmış. Mükemmel bir kilise değil mi Liya?
Çok güzel bir içeri girebilsek daha güzel oldu.
Evet Batu, sana da sormak istediğim bir soru var. Şu an dışarısı eksi beş derece. Niçin şortla ve terlikle geldin?
Şimdi efendim iki tane şey, bir eksi beş derece değil. Abartmayın. İkincisi de ee, saygıdeğer ismi lazım değil kişisi. Maalesef beni böyle bir maceraya efendim. Kısa kollu,
Rakos'un sunduğu kilise geziyorum.
kısa kollu, üst, şort ve bir adet terlik.
Ve geçenkinde de hatırlıyorsun ayağına diken batmıştı. Adam bir tane zaten no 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 demiş videoda. Ona rağmen hala şortla mı geldin?
Huylu huyundan vazgeçmiyor efendim.
Arkadaşlar bir şey diyeyim. Ben abimin montunu giydim çünkü benim ceketim vardı.
Bir de
Onunla üşüdüm ve abimin montunu aldım.
şimdi bu bizim hiç ihtiyacımız olmayan bir şey. Bakın burada da farklı farklı yerler var. Biz buraya gitmedik.
Evet, burada.
Ya gidemedik.
Bu karşıda mağaralar ve şeyler var.
Ben gittik yemedim. Yemedi açıkçası.
Yemedi değil, geçemedik.
Yemedi.
Geri geri geldiğimiz yolu hatırlıyorsun. Oradan.
Evet. Ee,
Onu da biraz anlatın isterseniz geri gel geldi.
E bir dakika bir şey anlatabilir miyim?
tabii ki.
Arkadaşlar bir tane büyük kemik gördük, böyle hayvanın kafası, dişleri belli oluyordu. Dişleri, gözü, her şey belliydi, böyle dişleri gözüküyordu.
Teşekkürler.